Selamlar. Videomuzun konusu Bahadır Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi BAHKİM. Bahadır Kimya'nın bugün itibariyle halka arz sonuçları açıklandı. Bugün 8 Ağustos 2024 Perşembe, görüldüğü üzere saatler 15.56 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Bahadır Kimya 5-6-7 Ağustos'ta, yani pazartesi, salı, çarşamba talep toplamasını, halka arzını gerçekleştirmişti. Lot başına 51 liradan halka arzı gerçekleştirilmişti ve 16 milyon lotun satışı yapıldı. Yeterli talebinde geldiğini gördük. Bahkim'le ilgili video çekmiştik. İzleyenler olmuştur. BAHKM kaç lot düşer, kaç lot verir? Bahadır Kimya halka arzına girilir mi? Ne zaman talep toplayacak videomuzu izlemediyseniz de göz atabilirsiniz. 2 Ağustos'ta, yani SPK bülteninden şirketin halka arzına onay çıktıktan sonra çektiğimiz video. Burada da halka arza katılacağımızı ve şirketin gerek kendisinin iyi olduğunu ve gerekse de dağıtım yönteminin iyi olduğunu, yeterli şekilde kurumsal yatırımcıya pay ayrıldığını, bunun da tahtanın gitmesinde etkili olabileceğini belirtmiştik. Zaten tahta büyüklüğünün de küçük olduğunu ifade etmiştik. Halka arz sonuçları bugün itibariyle açıklandı. Bu arada Bahadır Kimya Sanayi ve Ticaret AŞ'nin KAP sayfası da açıldı. Buna da göz atabilirsiniz. Tera Yatırım tarafından açıklama yapıldı. Neden Tera Yatırım'dan? Çünkü bilindiği üzere Tera Yatırım burada konsorsiyum lideri. Tera Yatırım'dan bu sabah gelen halka arz sonuçlarını gerek şuradan inceleyebilirsiniz, gerekse burada PDF'e tıkladığınızda şu ekran çıkacak karşınıza. Görüldüğü üzere 16 milyon lotu sattığını ifade ediyor şirket. Bunun 8 milyon lotu yurt içi bireysel yatırımcılara, bir diğer ifadeyle küçük yatırımcıya KY'ye, yani bize satıldı. Bu 8 milyon lot için yeterli talep geldi mi? Geldi. Kaç kişiden geldi? 377.479 kişiden geldi. Ne kadar talep geldi? 27,5 milyon lot talep geldi. Görüldüğü üzere son derece yeterli. 3 katı kadar talep geldiğini görüyoruz. 3 katının biraz üzerinde. Ve 8 milyon lot bireysel yatırımcıya dağıtıldı. Son DCT Trading halka arzına da yaklaşık 400 bin kişi katılmıştı. Oradan bir miktar daha sayının azalmakta olduğunu görüyoruz. DCT Trading ile ilgili de video çekmiştik. Anımsayanlar olacaktır. Anımsamayanlar da kanalımıza göz atabilirler. Halen bu videoda duruyor. Ve o hissenin de halka arzına katılacağımızı belirtmiştik. 20 bin liraya kadar hisse verdi DCT Trading. O tamamen eşitti. Ve bugün ilk defa doğru düzgün düşüş gösteriyor. 23 lira seviyelerine kadar geri çekildi. 14 liradan halka arz edilmişti. Kısa sürede %50'den fazla kar bırakmış oldu DCT Trading, DCTTR halka arzına katılanlara. 20 bin liralık alan kişi kısa sürede 10 bin lira kazanmış oldu. Yahut 5 bin lira, 4 bin lira giren kişi de 2000-2500 lira civarında para kazanmış oldu bugüne kadar elinde tutmuş ise.
Tekrar Bahkim'e dönecek olursak Bahkim'de de 8 milyon lot bireysel yatırımcıya ayrılmış durumda. 8 milyon lot da kurumsal yatırımcıya, yani tam bir yarı yarıya dağıtım oldu. Kurumsala ayrılan 8 milyon lotun 6 milyon 400 bin adedi yurt içi kurumsal yatırımcılara ve 1 milyon 600 bin adedi de yurt dışı kurumsal yatırımcılara ayrıldı görüldüğü üzere. Kurumsal yatırımcının elinde 8 milyon lot olması, bunu da 51 TL ile çarptığınızda 408 milyon liralık hisse olması olumlu. Neden olumlu? Bu adamlar herhalde bu hisseyi zararına satacak halleri yok. Zararına sattıkları olmuyor mu hocam? Olabiliyor. Nasıl olabiliyor? Daha önce AVPGY'de gördük, Koton'da gördük, Lilak'ta gördük. Zararına sattıkları da oluyor. Ama bu bahsettiğim örneklere nazaran çok daha küçük bir tahta. Zira Koton, Lilak, Rigyas, AVPGY gibi tahtalar 2, 3, 4 milyar TL seviyesindeki tahtalardı. Bu 816 milyon liralık bir tahta. Şurada da görüldüğü üzere. Tahtadan kasıt bilmeyen arkadaşlar için halka arz büyüklüğü nasıl bulunur? Hisse fiyatı çarpı lot sayısı, halka açık lot sayısı. 16 milyon lotu var, 51 liradan halka arz edildi. 51 çarpı 16 yaptığınızda 816 milyon liralık halka arz büyüklüğünü bulmuş olursunuz. Bir diğer deyişle tahta büyüklüğünü bulmuş olursunuz. Tahta büyüklüğü de cazip. Özet olarak bu hissenin de olumlu performans sergilemesini bekliyorum. Ve halka arza da katılacağımı şu videoda belirtmiştim. Katıldım. 40 lot civarı başvuru yeterli olabilir demiştim. 32-33 lot düştü maksimumda. Bana da 32 lot vermiş. Yani 1500 TL civarında bir para vermiş oldu. 3 tavan yaparsa 450-500 lira gibi bir kar bırakabilir. Biraz daha tavan serisi artarsa bu kar da artabilir. Halka arzdan sonra nasıl hareket edelim diyen arkadaşlar olabiliyor. Şimdi hiç kimsenin tarzına karışmak doğru olmaz. Sadece burada seçenekleri sayayım. Siz bunların arasında elbette kendi kararınızı vermek durumundasınız. Nedir bu seçenekler? Halka arzdan aldığı lotların hiçbirini satmayan tanıdıklarım, arkadaşlarım, taraf etraf var. Halka arz portföyü oluşturuyor kendisine kişi ve halka arzdan aldığı bütün lotları uzun süre tutuyor. Bu bir tercih ama elbette bir miktar ekonomik güç istiyor. Zira yeni halka arza ayıracak farklı bir paranız olması gerekiyor ki eski halka arzlardan hiç çıkış yapmayabilirsiniz. Elinizde tamamen tutabilirsiniz. Bir diğer seçenek nedir? Halka arzdan aldığınız lotların tavan yaptıkça atıyorum 3. tavanında bir miktarını, 4. tavanında bir miktarını gibi tavan bozacağını düşündüğünüz esnada bir miktarını vermek gibi. Bu da bir diğer seçenek ve en nihayetinde elinizde toplam lotların, diyelim bu halka arz için belirtelim 30 lot var. Bunun 10 lotunu sıfır maliyet seviyesinde elinizde tutmak.
Yahut tamamını satıp ben düşünce alırım diyenler de olabiliyor. Atıyorum X hissede 5. tavan olduğunda hepsini satayım diyor. Bu düşünce yine alırım diyor. Olabiliyor mu? Olabiliyor ama tavan serisine devam edebiliyor. Yani sonuçta piyasa koşulları bu. İki ucu keskin bıçak. Örneğin DCTTR pazartesi günü tüm borsa tarumar iken taban açtı. Aynı gün tabandan kalktı, tavan yaptı. Tabandan veren de oldu, tavandan veren de oldu. O tavanın üzerine de devam etti. 26 lirayı gördü. Şu an itibariyle 23.30. En nihayetinde kurumsal yatırımcının dediği olduğu için burada her hissede olduğu gibi kademeli hareket etmeye özen göstermek önemli. Peki halka arz sonuçlarına dair başka ne söyleyebiliriz? %5'ten fazla pay alan herhangi bir kurumsal yatırımcı var mı? Yok. Yine KAP üzerinden bunu görebilirsiniz. Kurumsal yatırımcıya da malın dengeli dağıldığını söyleyebiliriz. Bir diğer bilgi, şirketin iç bilgisine sahip olan şirket yöneticilerinden ve benzeri küçük yatırımcılar halka arzda lot almış mı? Hayır, almamış. Yine bunu da KAP üzerinden öğrenebilirsiniz. Ne zaman işlem görmeye başlayacak Borsa İstanbul'da? Bununla ilgili henüz resmi bir bilgi yok. Ancak halka arz sonuçları bugünden açıklandığı için muhtemelen 12 Ağustos Pazartesi ya da en geç 13 Ağustos Salı günü işleme girmesini bekliyorum ben şahsen. Ancak bununla ilgili henüz resmi bir bilgi olmadığını söyleyebilirim. Yatırımcılarına hayırlı olsun. Umarım ciddi bir tavan serisi yapar ve yatırımcılarına kazandırır diyelim. Mutlaka paranızı bütün hisseler için söylüyorum, BAHKİM özelinde değil, kademeli olarak kullanmaya özen gösterin. İşlem açarken ve kapatırken paranızı 3'e 4'e 5'e bölerek kademeli almaya ve kademeli satmaya özen gösterin. En kötü senaryolar için mutlaka yedek akçe ayırın ki en kötü durumda maliyet düşürebilecek kenarda paranız bulunsun. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, bol kazançlar.